Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere akıl zeka oyunlarından atlı toplu oyundan bahsetmek istiyorum. Öğrenmesi kolay, oynaması ise çok keyifli bir oyundur arkadaşlar. Yetişkinlerin de ve altı yaş üzeri çocukların da severek oynayacağı bir oyundur arkadaşlar. Oyunumuz en fazla dört kişi, en az iki kişiyle oynanmaktadır. Şu an masanın üzerinde görmüş olduğunuz tablo üzerindeki renkli pulları toplama alanındaki renklere eşit şekilde toplayabilmektir arkadaşlar amacımız. Ve şimdi sizlere nasıl oynandığından bahsetmek istiyorum ve göstermek istiyorum arkadaşlar. Oyunumuz dama benzeridir arkadaşlar. Dama altyapısını, dama oynamasını bilen arkadaşlar için daha kolay olacaktır bunu öğrenmek. Evet. Şimdi elime aldığım pulu önündeki pulundan üzerinden atlatarak bu pulu boşa çıkartıp toplama alanındaki rengin üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Sonra diğer rakibiniz oynuyor. O da aynı şekilde pullarını yerleştiriyor. Ve pullarımız bittikten sonra renklerine koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde siz bunu bir set olarak kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde en fazla pul toplayan oyunu kazanmaktadır. Şimdi arkadaşlar bu pulları topladıktan sonra bir de bunun puanlama sistemi var. Kısaca onu da söylemek istiyorum. Puanlama sistemi ise şu an bu gördüğünüz bir set beş puan ve bir set oluşturduğunuz ise artı bir puan demektir. Yani altı puanınız şu an var arkadaşlar. Bir de e, set olmadan topladığınız pullar olacaktır arkadaşlar. Örnek gösteriyorum. Mesela bu şekilde topladınız. Şu an setiniz zaten beş puandı. Artı bir puanınız altı. Üzerine her pulu bir puan olarak saymaktasınız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bu şekilde en fazla puan alan oyunu kazanmış olmaktadır. Evet arkadaşlar, sizler de bu pandemi sürecinde evlerinizde oynayarak keyifli vakit geçirebilirsiniz.